Şimdi bakın şu çok önemli. Beşiktaş hakikaten çok iyi gidiyor. Fakat ben hem dünün anlam ve önemi uğruna hem de bugün Beşiktaşlara bir Galatasaraylı olarak hediye için Konyalım türküsünü istiyorum. Ertem, Konyalım, yürü yavrum yürü. Konyalım yürü. Ve o Konyalım türküsünde bir de bazı kelimeler geçiyor. Onu bir duyalım Ertem. Bir Konyalım ver. Bir Konyalım ver. Bu da benim isteğim. Oo, ver müziği. Büyük ver. Yüksek ver, yüksek.
Hey hey, hani ya da benim 50 direm pırasam, pırasam, üç mum yaksam Konyalı'yı arasam, hop hop Konyalım yürü, yürü Konyalı'nın biri.
Hocayı göster. Ertem pastırma diyordu, bu pırasa yapmış bu kadın. Nadide Sultan bağlansın. Ya pastırma bu ya. Pırasa ne bu ya? Pırasa ne? Dur. Bak. Bak. Allah belanı versin. Ya git. Nadide Sultan. Nadide Sultan senin Allah müstahakını versin. Bu ne ya? Böyle bir şarkı yok. Ertem. Orijinali bu değil. Orijinali bu değil Ertem. Değil. Arkadaşlar bunun orijinalini verin. Nadide Sultan almış pırasa mırasa niye pastırma? Pırasa firmasından şey mi aldı? Yoğurdum diyor, moğurdum diyor. Bu ne ya? Pastırmam. Hadi yedim 50 lira pastırmam. Ertem pastırma nerede? Bak. Şimdi pastırma diyecek hocam. Bak. Ha diyecek diyecek. Allah belanı versin. Bulgur ne ya? Ertem, Ertem bunlar ne? Nadide Sultan bağlanacak.
Bulgur diyor. Yoğurt diyor oğlum. Hangi şarkıyı çaldı?
Pastırma nerede ya bu Konyalı?
Yok bulgur diyor, yoğurt diyor.
Bulgur, Pırasa, pırasa.
Ispan ne? Pırasa. Hani pastırma demiyor.
Pastırma vardı.
Sana inat şarkı.
Ama bu şarkı, bu türkünün orijinalinde pastırma var.
Ulan Allah bak. Ama Allah var Allah.
Sen de şaşırdın.
Allah var yukarıda bak.
Sen de pastırma bekliyordun değil mi?
Ben de öyle biliyorum şarkıyı.
Pırasa geldi.
Ama var ya nasıl sana oldu, kapak oldu. Şarkılar bile değişiyor ya.
Ertem Nadide Sultan'ı dava edecek.
<laughs> Dur belki sonunda vardır.
Böyle bir şarkı yok. Pastırmayı bulun.
Son <laughs>
Allah Allah.
Neyse hocaya gelelim ya. Hoca demin bir şey anlatıyordu ya.
Oo, Ertem, Ertem yeter artık Ertem.
Ya hayır, pastırma pastırma. Sesi yükselt yükselt. Şimdi pastırma geliyor bak.
Yeter ya.
Bak pastırma bak. Bak bak
Bak pastırma demezse kapat artık.
Hey, pastırma. Pastırma. Konya.